Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Donut S M P'deyiz ve size nasıl para kasabileceğinizi göstereceğim. Benim çok param olmasa da yine de size para kasmayı gösterebilirim. Arkadaşlar ilk öncelikle slash ah T N T yazıyorsunuz. Burada ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz, ilerliyorsunuz. Bakalım şöyle altmış dörtlükler nerede? İşte burada doksan beş K. E, tabii ki bunu yapabilmek için önce bir para kasmanız lazım. Arkadaşlar onun için de arkadaşlar benim elimde şu an bir kürek var. Mesela var create yok yok gitmeyelim gitmeyelim. Çünkü şu an e, buraya bir set home çekelim. Slash team set home diyelim. Hemen şimdi e, gidebiliriz. Warp e, warp create. Ee, şu, şu sesli sohbeti bir kapatalım. Arkadaşlar ben zaten e, Bedwars falan oynarken demiştim bazen Donut. Arkadaşlar mesela burada isterseniz zırh seçin ama şunu seçmenizi e, bence elmas kürek en iyisi. Mesela alalım. Şu an benim e, bir tane daha şeyim var. Onunla da ne alayım? Kazma alayım. Mesela ayrıca bir şey alabiliyor muyum? Yok. Mesela arkadaşlar ondan sonra slash team home diyerek bizim yere geri dönelim. Arkadaşlar ilk önce o dok-, dokuz yüz K'yı kasmak için böyle böyle kasıyorsunuz. Ama eğer zaten bir paranız varsa ve onu katlamak istiyorsanız mesela bir de flint alalım. Onlar zaten çok pahalı olmuyor. sekiz K'ymış. Ben daha bu sabah iki K'ya mı ne almıştım. Arkadaşlar koyuyorsunuz. Patlatıyorsunuz. Ondan sonra uzaklaşıyorsunuz tabii ki. Mesela şu an güzel. Neredeyse bir stack geldi. Bazı yerlerde az geliyor, bazı yerlerde çok geliyor. Ben şöyle seri seri yapayım biraz. Mesela arkadaşlar şöyle patladı bir kısmı. Envanterimizde olana kadar yapalım bunu. Arkadaşlar daha ne-, bütün T N T'leri patlatmadan envanterim doldu. Order send diyoruz. Ondan sonra burada en yüksek alan bu adam. Bunların hepsini ona veriyoruz. Şöyle confirm delivery diyelim. Ne kadar geldi? yüz dokuz K. Şimdiden çıkarttık parasını. Hatta burada belli bir kısmını satmamışız bile. Arkadaşlar mesela bir tane daha taktik var. O daha basit. Onun için o kürek aldığınız yerden balta alıyorsunuz.
Ve mesela çalışma masası yapıp e, satıyorsunuz. Nasıl satacağınızı da göstereyim hemen. Arkadaşlar mesela şöyle hazırladık burayı. Mesela ahsel beş yüz diyorum. Koyuyorum. Slash ahsel beş yüz diyorum. Koyuyorum. Ahsel beş yüz diyorum ve koyuyorum. Ee, bir ah crafting. Şu an bizimkiler en ucuzları. Ondan dolayı alınma ihtimalleri daha yüksek. Mesela birisi aldı beş yüze. Direkt. Arkadaşlar ben böyle birkaç tane balta kırıp üç yüz bin K mı öyle üç yüz K elde etmiştim. Siz de öyle kasabilirsiniz. Bir yöntem daha var. Onun için mesela bütün bu işlemleri tamamladınız. Mesela benim gibi bu kadar paralı birisi oldunuz. Eğer kristal P V P'niz iyiyse duello atabilirsiniz. Mesela bu şeylerde duel, duello özelliği var. İsterseniz bence R T P çemberine girmek daha mantıklı ama. Çünkü oraya gelen, genellikle hep sizin şeyinizde insanlar giriyor ya da sizden daha güçsüz insanlar giriyor. Sizden güçlü insanların girmesi çok olan-, olanaklı değil. Yemeğimiz bitmiş, bir yemek alalım. Arkadaşlar mesela benim kristal P V P'm o kadar iyi değil. Ondan dolayı öyle yapmıyorum. E, mesela orada şey yaptınız, o kadar savaştınız. Size şart geliyor. Mesela bende şu an otuz tane şart var. Çünkü üç kişiyi öldürmüşüm demektir bu. Her bir kişiyi öldürdüğünüzde size on şart geliyor ve shop'ta bakın arkadaşlar görüyorsunuz shard shop diyor. Buna tıkladığınız zaman domuz spawnları, inek spawnları, zombi spawnları gibi spawnlarlar alabiliyorsunuz. İsterseniz buradan şey de alabilirsiniz tabii ki. Ee, kasa anahtarı, ama kasa anahtarı almanızı pek tavsiye etmem. Yani bence daha, e, spawner almak daha mantıklı. Çünkü Netherite'ı para kasarak almak daha mantıklı bence. Kasalardan çıkartmak biraz zor. Arkadaşlar böyle taktikleri yaparak, e, bunun için tabii ki zaman da yap-, zamanınızın da olması lazım. Zamanınız yoksa eğer, o zaman yani zaten zamanınız yoksa yapabileceğiniz pek bir şey yok. Belki ya A F K farm yapabilirsiniz ama o onun için bayağı bir para lazım.
Yani arkadaşlar ben şey yaparken bile, ufak bir bambu farmı yaparken bile o kadar şeyim gitti yani. Arkadaşlar mesela ama direkt altınızı kazıp base yapmayın arkadaşlar. Koordinatlara da bakın. Mesela ben şu an base'im, mesela buraya base yapsam güvenli olmaz. Çünkü arkadaşlar hileciler sizin koyduğunuz blokların nasıl konulduğunu, önceden nasıl olduğunu ve şimdi nasıl olduğunu onlara gösterebiliyor. Yani öyle yap. Yani bence daha uzaklara yapın. Yani okyanus ortalarına yapabilirsiniz mesela. Arkadaşlar mesela şu T N T taktiğinin devamını da yapalım. Şimdi bu, bu T N T'lerin tamamını bitireyim ve ondan sonra ne kadar olduğunu size. Şimdi ben biraz üşendim, hepsini yapmaya uğraşmadım ama siz bu taktikle aşırı fazla para kasabilirsiniz. Yani ben birkaç tane para kasma taktiğini aynı videoda verdim. Hem de hızlı bir şekilde verdim. Mesela son aldığım şeyleri satarsak ne kadar oluyor? Arada kum taşı da bıraktık ama hatta geri alalım. Bir şey yapmaya gerek yok. Mesela şu an teslim ediliyor. Şimdiden e, bu videoya başladığım zaman bir nokta altmış dokuz K param, milyon param vardı. Şimdi bir nokta sekiz milyon. Siz de aynen bu hızla gelişebilirsiniz yani. Benim şu an çok param olması hızlı gelişebileceğim anlamına gelmiyor arkadaşlar. Ben de çok yavaş gelişiyorum baştaki kadar. Ama başta hızlı gelişebilirsiniz. Arkadaşlar ilk odaklanacağınız şey set olmamalı. Ben önce eşyalara odaklandım. Arkadaşlar bu arada her şeyi de aynı piyasada yapmayın. Burada base mi var? Aynı zamanda base avı da yapabilirsiniz de o biraz zor arkadaşlar. Onun pek garantili bir iş değil. Yani bir saat kazıp da hiçbir şey bulamayabilirsiniz. Belki de direkt iki dakika kazıp da bulabilirsiniz base'i. O biraz şans işi ama e, yani yapmanızı baştayken pek tavsiye etmiyorum. Şurada köy mü var? Köy biraz yağmalanmış sanki. Arkadaşlar e, mesela köylü base'i de çok size kazandırabilir. Onu da söyleyeyim. Ama işte köylü bulmanız biraz zor. Çünkü köylüler e, burada gerçekten çok yani az. Belki şey yapabilirsiniz. Zombi köylüden yapabilirsiniz de o da biraz bana çok zor geliyor yani. Gideceksiniz, zayıflık iksiri yapacaksınız. Ondan sonra çevireceksiniz. Altı elma vereceksiniz falan. Yani biraz zor olabilir ama yine de bir iki tane köylü yaptığınız zaman çok, çok hızlanabilirsiniz. Arkadaşlar mesela base yaparken de dikkatli olun ki benim mesela bir tane base'im vardı, o da patladı.
Neyse, buraya da base deyip girmeyelim. Çünkü üstünü kapatmışlardır. Yüksek ihtimalle patlamıştır o base'ler hatta. Arkadaşlar base'inizi eğer güzel bir yere yapmazsanız e, patlama ihtimali çok yüksek. Bir de arkadaşlar bu sunucuya yeni başladıysanız, yani daha tam bir şey bilmiyorsanız burası kristal P V P temelli. Ve shop'tan ucuz bir fiyata alabiliyorsunuz kristal falan. Burada gear kısmında mesela e, Anchor biraz pahalı ama yine de diğerleri ucuz bence. Tam yani bu sunucuya başlay-, başladıysanız eğer kristal P V P'nizin de iyileşmesi lazım. Hatta arkadaşlar mesela bir tane kristal P V P örneği göstereyim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kristal P V P'ye de geldik. Şöyle şu uzaklaşalım, elmamızı yiyelim. Kendi totemini kırdı. Ee, şurayı kızalım. Ee, öl-, ölüyorum, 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 ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Ölüyorum, ölüyorum. Ölmedim. Arkadaşlar ben hızlı bir şekilde totem yenileyebiliyorum. Bunu alıştırma yaparak öğreniyorsunuz. Mesela, e, bu adam şey yapıyor. Şu an anchor patlatıyor. E, mesela öldük arkadaşlar. Ama bu şekilde işliyor zaten bütün, e, işte bu Donut S M P. Tekrar S M P'mize geri geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi S M P'mizdeyiz ve aynı yıkılmış köydeyiz. Arkadaşlar bu tarz köyler aramak bence biraz mantıksız. Mesela çünkü arkadaşlar ben yaklaşık bir saat boyunca aradım ve bulamadım. Aradım ve bulamadım yani. Arkadaşlar ondan dolayı ben de fikrimi değiştirdim ve, e, gidin, e, zo-, arkadaşlar bu arada başladığınız zaman settings'lerde şu disable mod mob spawns on oluyor. Bunu zaten onda tutacaksınız base'inizdeyken falan. Ama eğer base'inizde değilseniz onu açın ve mesela işte zombi köylü olmasını istiyorsunuz ama çıkmıyor. Mesela böyle, böyle bir durumla karşılaşırsanız o disable mob spawns'a bakabilirsiniz. Çünkü ben başladığım zaman o açıktı. Yani ben hiçbir değişiklik yapmadım. Yüksek ihtimalle siz de başlayınca öyle olacak. Yani base'iniz çok ayarlarla uğraşmanıza gerek yok. Sadece chat açıp kapama falan da yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar bana bedavadan bir tane, ıı, şey gelmiş. Adı nedir?
Ee, kasa anahtarı. Bu kasa anahtarlarıyla ben zaten seçim, setimi çektim. Yoksa bu setleri almak biraz zor baştan. Oyun size burada bir kıyak geçiyor aslında. Sizin de bunu doğru kullanmanız lazım. Arkadaşlar baş, mesela bir spawn'a da bir bakalım. Spawn'da ne, ne olduğunu bir göstereyim. Spawn'da e, bazı şeyler var çünkü. Arkadaşlar mesela spawn'a geldik. Burada R T P çemberimiz var. Arkadaşlar yeni başladıysanız buraya girmeyin. Mesela bakın elmas setli adam orada cirit atıyor. Siz orada oraya girdiğiniz zaman hepinizi aynı yere ışınlıyor. Ve adamlar orada sizi keserek para kasıyor. Mesela burada duello atabiliyorsunuz. Bu ne? Bunun ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Şu ileride e, mağaza var. Onun ilerisinde işte shop'umuz var. Bizim normal iş yaptığımız. Ee, şu store şeydi, kasa anahtarları kısmıydı. Warp Crate dediğiniz zaman buraya ışınlanacaksınız. Mesela şöyle girelim. Arkadaşlar bu arada e, bu sunucu şeyle uyumlu. E, voice chat'le uyumlu. Mesela arkadaşlarınızla falan oynayacaksanız burada şey açabilirsiniz. Mesela arkadaşlar benim şeyim var. İstediğim herhangi bir şey seçebilirim. Mesela ne seçelim? Uh, find all your spawner and cash need uh, uh, böyle değişik paranormal olaylar da yaşayabiliyorsunuz arada. He, herhalde bu arkadaşlar şey diyor ya. Aa, senin spawnerlarını buldum diyor. I not have spawner diyelim. Adam şimdi diyecek what? I not have spawner mı? Arkadaşlar İngilizcenin arada bir bozulduğunu görebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu şekilde para kasabilirsiniz. Ee, bu arada bu videoyu izliyorsanız ve buraya kadar izlediyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.
Ee, çünkü yani e, benim de bu videoları üretebilme, üretilme, üretebilmem için e, abone olmanız lazım. Çünkü benim de bir motivasyon kaynağımın olması lazım. Mesela önceki Bedwars videosundan bayağı bir abone oldunuz. Teşekkür ediyorum bunun için. Ama arkadaşlar bu videoya da abone olun. Çünkü eğer e, mesela mesela Donut S M P videosu mesela eğer gerçek Minecraft'ınız yoksa e, Chicken L V'ye de gire-, girebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bu tarz bir sunucu yine. İçerisinde birkaç tane mod daha var ama. Ee, yani şu an şifremi giremem, ondan dolayı çıkalım. Arkadaşlar videonun kapanışını burada yapalım. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Bu video da buraya kadar olsun. Görüşürüz.